Eskiden miydi her şey güzel? Eskide mi kaldı yoksa her güzel? Güzel olan eskidi diyen bizler için ne muamma amma. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen dünya, bir gün biteceğini bildiğin ömür, sayfa sayfa, an be an nasıldı eskide güzel? Eskide miydi yoksa kalan mukaddes bedel? Güzel mi eskidi de haberimiz mi yok? Biz yaşamak için şuracıkta duranlar, ne çok hikayeler biriktirmişiz heyhat. İptidai, mukaddime anlaşılmaz, muhakeme pek az. Anlatacağın ne çok şey vardır bulunmaz. Dinlemek isterdim. Buyur hayalbaz, gel sen de anlat. Eski Ramazanlar, iftarlar, sahurlar, çocukluk, patlak top ardınca baldırı çıplaklar, sobelediğin Ayşe, Ali, Ömer, Fatma, hepsi bu mahallede çocuktular. Mutluluk, saadet, yorgun bakışlarda tez heyecan. Kırılsan da yarın yine aynı yerden devam. Göğsünü yakarak eve koştuğun sıcak ekmek, bilmesen de değerli olan emek, umut be, en kolayından beslenen, gözleri yaşlı bir akşam üzeri. Umut edilen yarınlar ve bugünler biçare, hepsi mi eskide kaldılar? Onlar orada duruyor da sen mi gittin? Sen mi terk ettin o umut dolu dünleri? Düne ait yeşeren ne varsa sen mi yitirdin güzelliğini? Masumiyeti bir çöp gibi, insanlığı el bezi gibi sen mi bıraktın yalnız başına? Maziyi darmadağın eyleyen, tabiatı yakan, dünyayı mahveden, ömrünü işler uğruna harcayıp sonra pişmanım diyen, sen değilmişsin gibi eskidi diyorsun her şey. Eskiden de güzel her şey. Oysa güzel olan hiçbir şey eskimedi. Sen değiştiğin için eski, hala güzel.